Merhaba arkadaşlar, bugün televizyonda baştan da görmüş olduğunuz gibi benim oyuncak olan boncuklu silahımı tanıtacağım. Ee, bunun şu an içinde, şarjörün içinde var ve şarjörün içinde silah taktım. Ee, şimdi isterseniz bunu bir çekeyim. Şöyle tek elimle şu an çekmiş bulunmaktayım. Ve bunu sıkışının yani ne kadar uzağa gidiyor onu da bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi sıktığım zaman şuradaki bölgeye kadar gidiyor. Kamerada pek görünmüyor. Ama yani oraya kadar gidiyor arkadaşlar. Şimdi sizin silahın içindeki mekanizmayı size göstereyim. Silahın içi böyle arkadaşlar. Ben şuraları kırdım bunu çıkartmak için. Şimdi kırmadım zaten, bu kırıktı. Hani kırıktı derken ben kırdım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu boncuklu silahın bir hastalığı olan içinde boncuk kalma. Bunda içinde bir boncuk kalmış arkadaşlar. Bu boncuğu yani şuralardan bir şeylere basarak öyle çıkması gerek. Ben onu çıkartayım. Görmüş olduğunuz gibi çıkarttım arkadaşlar. Şimdi size bunu nasıl, yani mermiyi nasıl atıyor, nasıl mermiyi şarjörden alıyor, size ona, ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar şöyle silahın içindeki bazı parçaları söktüm. Bu silahın içindeki yağ, yani yay pırtmasını sağlıyor. Birden e, mermiyi fırlatmasını sağlıyor. Şimdi arkadaşlar şarjör bu. Biz bu şarjörü şurada görünen şey. Onun içine bir mermiyi koyalım. Arkadaşlar mermiyi koydum ve taktım. Mermi gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi orada. Şimdi burada görünen bu parça buraya böyle takıldığı için, yani içindeki bazı parçalar eksik. Burası burası mermiyi alıyor. Şimdi size bunu göstereyim. Arkadaşlar şu an çekmedim. Şu an mekanizmayı kurdum. Bunu çektiğim zaman mermiyi alıyor ve mermiyi buraya getiriyor. Bunun içindeki o beyaz gördüğünüz şey, bu, buna bastığımız zaman şurada şöyle gördüğünüz gibi orada oynuyor. O bastırdığım zaman mekanizmayı pırttırıyor. İçindeki mekanizmayı pırttırıyor, hava yapıyor. Havada buradan buradan boncuğun çıkmasını sağlıyor. Size göstereyim. Şu an mekanizmayı çektim. Görmüş olduğunuz gibi mekanizmatik mekanizmadaki mermi şurada. Pek görünmüyor. Ben onu biraz şey yapayım. Ha şöyle arkadaşlar orada görünüyor. Şimdi ben buna bas bunu e, burada bulunan şu parçanın burasındaki yay onu otomatikman ileri itiyor. İleri ittiği zaman o onu mermi şu an şu an mermi burada. Burada o dediğim bastığım zaman şurada oynayan yer, buna sıkıyorum. Sıktım. O mermi oradan gitti ve mermi de e, hava aldığı için pek uzağa gitmedi ama kapalı olduğu zaman daha iyi gidiyor.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bu videoyu pek anlamayanlar için e, yorumlara yazın. Ben bu videonun ikincisini, üçüncüsünü çekerim. Arkadaşlar, daha eğlenceli videolar gelecek. Onun için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.